Denizli Ticaret Odası, DTO, Başkanı Uğur Erdoğan, göreve geldiği günden bu yana üye ziyaretlerine ara vermeden devam ediyor. İşletme sahipleriyle birebir görüşen Erdoğan, üyelerin öneri ve taleplerini dinleyerek, Denizli ekonomisinin büyümesine katkı sağlayacak çalışmaları sahada şekillendiriyor. Bugüne kadar 3200'ün üzerinde üye ziyaret eden Erdoğan, iş dünyasının nabzını tutmaya devam edeceğini açıkladı.
Çok şükür. Çok şükür. Amin. Amin. Sağ olun.